F gerçek sayılarda tanımlı bir fonksiyondur. Tanımlama denklemi iki x artı bir. O halde f bileşke f'in tersinde x'in sonucunu bulunuz. Arkadaşlar biz burada şunu görmemiz lazım. Bir fonksiyonla tersi işleme girdiği zaman bileşke işlemine bu adamlar birbirini yok ediyor. Burada birim fonksiyon doğuyordu. Yani fonksiyon yok oluyordu. Ve bu işlemin sonucu da yuvamız oluyordu. Yuvamızda ise x var. Yani sonucumuz x olacak. Ee, yine benzer bir soru. F bileşke f'in tersi burası birbirini arkadaşlar yok etti. Geriye işlemde sadece fx kaldı ve fx'in sonucu da x artı üçmüş. Peki f bileşke g'nin tersi bileşke f'in tersi. Şuradaki şu tersi arkadaşlar dağıtalım şurayı kendi parantezine. Öndeki f bu müdahale etmiyor. Öndeki f bekliyor. Bileşke. Şimdi burada parantezin içindeki bileşkemizin tersini alacağız. Tabi f ile g'nin tersi yer değiştiriyor. F'in tersi oldu. Bileşke g'nin tersinin tersi yani g'nin kendisine döndü. Bizden istenen ifade. Burada arkadaşlar F ile F'in tersi yan yana gelmiş. Bu adamlar birbirini yok eder. Burada birim fonksiyon da var. Yani burası gitti. Sonuç elimizde gx kaldı. Ve gx'in sonucu da x artı üç. F'in tersi g'nin tersi. Bunu arkadaşlar düzenlememiz lazım. Öncelikle bu işlemi gof'un parantez üstünde tersi diye yazalım. Sonra bu şekilde çözmesi daha rahat olur. Şurada f var tabi, bu f. Tabi ters parantez üstüne alındığı zaman g ile f yeri değiştiriyordu arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şurada g biraz birbirine benziyor bunlar ya. Yani benim yazdığımdan dolayı değildi arkadaşlar. G ile F birbirine benzer. Yani tersi ters işlemini üste aldım. Şimdi önce gof'u bulalım. Gof x'in sonucunu bulalım. Sonra bunun tersini alalım. Gfx demek oluyor bu. Fx fonksiyonumuz x eksi iki, yani fonksiyon sorumuz gx eksi ikiye döndü. Şimdi gx eksi ikiyi bulacağız. G fonksiyonu x yerine x eksi iki yazalım. X eksi iki artı dört, yani x artı iki oldu bu işlemin sonucu. Ve bizden burada arkadaşlar bu x artı ikinin tersinin alınması isteniyor. X artı ikinin tersini alacağız. X artı iki fonksiyonun tersi x eksi ikidir. Uzun yapmak gerekirse y eşit x artı iki diyelim. X yalnız kaldığında y eksi iki eşit x demek oluyor. X'in yalnız kalmış hali fonksiyonun tersidir. Tersiydi, tersidir. Yani f'in tersi burada y eksi iki. Yerine ne yazıyoruz? X yazıyoruz. F ve G fonksiyonları verildi. Yine burada ne diyor bize? Fog bul diyor. Sonra tersini al. Tamam. F G X'i bulalım. F G X yani f üç x eksi bir. Çünkü gx üç x eksi bire eşit. Burada yerine yazdım. Şimdi f fonksiyonunda üç x eksi biri bulacağız. F fonksiyonunda x yerine üç x eksi bir yazıyorum.
Düzenleyelim. altı x eksi iki artı yedi yani altı x artı beş oldu. Bu kim? Bu fog arkadaşlar. Şimdi fog'un biz şu anda fog'un tersini alacağız şimdi. E, altı x artı beşin tersi şöyle alalım. Y eşit altı x artı beş diyelim. Amacımız x'in yalnız kalması. Y eksi beş bölü altı dediğimiz zaman x yalnız kalmış oluyor. X'in yalnız kalmış olan hali fonksiyonun tersidir. Yani kim bu adam? X eksi beş bölü altı. Şıklarda D diyor arkadaşlar. Gördüm. Burada bir baskı hatası olmuş muhtemelen. Ee, şimdi peşinden ben söyleyeyim. Çünkü yorumlarda bunu gören arkadaşlar yazacak. Her birine cevap vermem gerekiyor daha sonra. Burada muhtemelen bir baskı hatası oldu. F ve G gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlar olmak üzere gof x dört x eksi bir, fx x artı iki, gx'i bulunuz. Şuradaki ifademizi gfx şeklinde düşünelim. Gfx dört x eksi birmiş. Fx dediğimiz adam x artı ikiye eşit. Yerine yazalım. Evet, dört x eksi bir. Şimdi bizden ne isteniyor? Bizden istenen şey de gx. Gx isteniyor. Yani g'nin yuvasındaki x artı ikinin aslında x'e dönmesini istiyoruz. Bu durumda x yerine arkadaşlar ne yazmamız gerekir? X eksi iki. ikiyi karşı yaptığımızda x yalnız kaldı. Burada x yerine x eksi iki yazıyorsanız karşıda da yazacaksınız. Burada gx doğdu. Sağ taraf ne oldu? dört çarpı x eksi iki eksi bir yani dört x eksi dokuz cevabı bulunuyor. Peki f'in tersi bileşke f bileşke f'in tersi işleminin sonucunu bulunuz. F'in tersi ile f arkadaşlar birbirini yok eder. Geriye kim kaldı? F'in tersi kaldı. F fonksiyonunun tersi de burada x artı beş bölü iki olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl yaptık? Bunu da hadi uzun anlatalım. Y eşit iki x eksi beş. Eksi beşi sağa yolluyoruz. Y artı beş iki x eşit. Şimdi her tarafı ikiye böldüğümüzde y artı beş bölü iki x. X yalnız kaldığında bulunan, bulunan fonksiyon fx'in tersi oluyordu. Ve sonunda y yerine x yazıyoruz. X artı beş bölü iki. Evet. Burada ise f'in tersinde g iki bizden istenmiş. Güzel. Şurada şey yapalım mı arkadaşlar? Üstteki bilgide f'in yuvasıyla sonucu yer değiştirelim. Sonuç kısmında gx eksi üç var ve yuvamızda x artı iki vardı. X artı iki karşıya yolladık. Burada yuvamızı ve sonucu yer değiştirdiğimiz için f artık ters oldu. Ve bizden istenen şey arkadaşlar, şimdi sorumuza gelelim. Sorunun üstünü çizmişim. Açalım burayı. Bizden istenen şey de şu. F'in tersinde g iki bizden isteniyor. Değil mi? Evet, yapacağımız şey şu an belli oldu. Yuvamızdaki g'nin yuvasına iki yapacağız. Yuvamızda g var. Bu adamın yuvasının iki olmasını istiyoruz. O halde x yerine beş yazmalıyız. beş yazdığımız zaman f'in tersinde g iki eşittir yedi sonucu bulunur.
Evet, f'in tersi bileşke gx'in sonucu x'miş. Şöyle diyelim, f'in tersinde gx'in sonucu x'miş. Burada yuvamızı ve sonucu yer değiştirirsek arkadaşlar fx eşit gx olur ve ters işlemi de ortadan kalkar. Fx gx eşitse x yerine dört yazdığımızda da f dört g dört eşit olacaktır. F dört g dört eşitse oranları birdir. Fx eksi bir bölü x artı dört, x artı iki bölü x eksi üç eşit gx'in olduğu söylenmiş. Evet, bizden şu işlemin sonucu. Burada tersi parantezi dağıtalım arkadaşlar. F'in tersi bileşke g'nin tersinin tersi oldu. Yani g oldu, düzeldi. beş. Bizden istenen ifade bu. Bunu iç içe yazalım. F'in tersinde g beş şeklinde olduğunu söyleyelim. G beşin sonucu burada rahatça bulunur. X yerine beş yazdığımızda altı buluruz. O halde soru f'in tersinde altıya döndü mü arkadaşlar? F bu. Yani G'ye çok benziyor bu. Şunu silelim. Güzel yazalım. F'in tersinde altı. Bizden istenen şey bu. Peki şimdi biz f'in tersinde altı dendiği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle çözelim. Ee, soruyu şöyle anlatırsak iyi olabilir. Şuradaki ifadede içi ve sonucu yer değiştiriyorum. F'in tersinde x artı iki bölü x eksi üç eşittir x eksi bir bölü x artı dört. Evet. Böylelikle bu yer değişikliğini yaptık ki böylelikle artık fonksiyonumuz f'te f'in tersine döndü. Bizden istenen adam da f'in tersinde altı. Yani şu andaki f'in fonksiyonunun yuvası altı olsun istiyoruz. Şu bölgenin altı olmasını istiyoruz. X artı iki bölü x eksi üçün altı olması için x yerine dört yazmak gerekir. X yerine burada dört yazdığımızda yuvamız altı oluyorsa tabi sonucu da dört yazacağız. Sonucu da dört yazdığımızda sonuç üç bölü sekiz geliyor. Ve bu da bizim cevabımız oluyor. Evet, F ile G birebir örten fonksiyonlar olmak üzere fx belli, gfx, gfx, gfx. Kimmiş bu adam? yirmi dört x artı on üç artı yirmi yedi pardon. Gfx dediğimiz adam şudur. Gfx'in kendisini yazalım. on iki x artı on üç. Eşittir arkadaşlar. Karşı tarafı da şöyle yazsam acaba yirmi dört x artı yirmi yediyi iki parantezinde on iki x artı on üç yazdım. iki paranteze dağıttığımızda yirmi dört x artı yirmi altı gelir. Sonra bir de bir ekliyorum. Şu sabitim de değişmesin. Aynı olsun. Evet, fonksiyonu bu şekilde yazarız, yazdığımızda bence daha iyi oldu. Çünkü yuvamızdaki adamla sağdaki adamın kalıp halinde aynı olduğunu fark ediyoruz. O halde bu g'nin yuvasının bu bölgeyi x kabul edersek karşı tarafı da x, x kabul etmek gerekmez mi?
Yani gx eşit buradan iki x artı bir olduğunu rahatça görebiliriz. Ve gx fonksiyonu bulundu. Bizden g'nin tersini almamız isteniyor. iki x artı birin tersi x eksi bir bölü iki olmalı. Evet, fx iki x artı bir, fog x dört x artı bir, gx'i bulunuz. Şu adamı iç içe yazalım arkadaşlar. Fgx demiş burada. Fgx dört x artı bir. F fonksiyonunda x yerine gx yazdığımızda fgx'i ne bulacağız? iki çarpı gx artı bir buluruz. Şimdi bu işlemi burada yerine yazalım. Yani iki gx artı bir eşittir dört x artı bir. Birler gitti. iki gx işleminin sonucu dört x. Her tarafı ikiye böldüğümüzde de gx iki x bulacağız. Evet, f'in tersi bileşke g'nin parantez üstünde tersi varmış. Bu tersi içeri dağıtalım arkadaşlar. G'nin tersi bileşke f'in tersinin tersi yani f olsun. X eşittir sekiz x eksi üç. Peki bizden fx'in fx'in de ne olduğu söyleniyor bize. Devam edelim. Şurada g'nin tersinde fx sekiz x eksi üç. Çocuklar şu ters gitsin diye içi ve dışı yer değiştirelim bence. Buradan g'nin yuvası sekiz x eksi üç iken sekiz x eksi üç sonucumuz fx. Oldu mu? Evet, fx'in de ne olduğunu şimdi yerine yazalım. G sekiz x eksi üç fx eşitmiş yani sekiz x eksi bire. Bizden istenen şey gx. Yani g'nin yuvası x olsun isteniyor. X şu bölgenin x'e dönmesi isteniyor. Bizden sekiz x eksi üç olan yuvanın x'e dönmesi isteniyorsa sekiz x gördüğümüz yere x artı üç yazsak cevabı buluruz. X'in ne olduğunu bulmuyorum çünkü karşı tarafta da sekiz x var. sekiz x gördüğümüz yere x artı üç yazacağız yani. Bunu siliyorum, yerine x artı üç yazacağım. Aynısını burada da yapacağım. G'nin yuvası x oldu. Karşı taraf ise x artı üç eksi bir yani x artı iki oldu. Bu da bizim gx fonksiyonumuz. Evet, f ve g gerçek sayıda tanımlı fonksiyonlardır. Gof bir bölü iki bizden istedi. Galiba şunu görebildik mi acaba? Yer değişikliği yaptığımız zaman ya da şöyle diyelim, şu iki tane tersi parantez üstünde toplayalım. Gof'un eksi birinci kuvveti diyelim şu adama. Yuvası da x var. Bu işlemin sonucu iki x eksi beş bölü altıymış. Ters gitsin diye yer değişikliği yapıyoruz. Gof, gof iki x eksi beş bölü altı eşitmiş x'e. Ne yaptık arkadaşlar? Gof işleminde yuvamızı ve sonucu yer değiştirdik. Böylelikle yukarıdaki ters gitti.
Şimdi bizden istenen şey gof'un bir bölü iki olduğu durumdaki sonucu. Biz de zaten gof'u bulduk. Gof'un yuvasının iki x eksi beşin ne olması isteniyor? iki x eksi beş bölü altının bir bölü iki olmasını istiyoruz. Bu durumda iki x eksi beş üç olur. X buradan dört gelir. X yerine dört yazdığımızda gof'un yuvası bir bölü iki oluyormuş. X yerine dört yazmaya devam ediyoruz. Sonucumuzda dört bulunuyor. Evet, fx'in denklemi verildi. F of m eksi bir ikiymiş. M'yi bulunuz. F of'u şöyle yazalım. F f m eksi bir işleminin sonucu iki. Evet, burada bir e, f'in yuvasındaki adamın ne olduğunu bilmiyoruz şu anda ama acaba ne olursa, burası ne olursa sonuç iki gelir diye düşündüğümüzde yapacağımız şey belli oluyor. Buradaki f'in denklemini ikiye eşleyelim arkadaşlar. Bakalım bu adam ne zaman iki geliyormuş. Düzenlediğimizde dört x eksi bir, iki x eksi sekiz. Buradan iki x eksi yedi bulacağız. Yine çok kötü yazdım. Sileceğim buraları. iki x eşittir eksi yedi. X'i eksi yedi bölü iki yazacağız. Yani, yani burada x yerine eksi yedi bölü iki yazdığımızda sonuç iki geliyormuş arkadaşlar. Bunun anlamı, buradan anladığımız şey f'in yuvası şu anda eksi yedi bölü ikiymiş. Ama yuvada farklı bir şey var. Yuvada fm eksi bir var. Tamam, demek ki bu adam eksi yedi bölü iki eşit. Anlaşılabildi umarım. Ee, bir daha anlatalım. Bakın, denklemin sonucu f'in sonucu iki geliyorsa dedik. Sonucu ikiye eşledik denklemi. ikiye eşlediğimizde x bulundu. X dediğimiz adam da yuvaydı. Yuvada ise şu anda bizim denklemimizde fm eksi bir diye bir adam var. Yani bu denklemin sonucu eksi yedi bölü iki olmalıymış. Bunu bulduysak şimdi bu bölgeleri silelim. Evet, f m eksi bir bölü m, f m eksi biri eksi yedi bölü iki eşleyeceğiz. Şimdi f fonksiyonunda x yerine m eksi bir yazacağım. dört çarpı m eksi bir eksi bir bölü m eksi bir eksi dört işleminin sonucu eksi yedi bölü iki olması bizden isteniyor. Evet, burayı düzenleyelim şimdi. dört m eksi dört bit eksi bir de burada var, eksi beş oldu. Bölü m eksi beş eşittir eksi yedi bölü iki. Şimdi içleri dışarı yapacağız. sekiz m eksi on eksi yedi m artı otuz beş. Evet, eksi yedi m'yi sekiz m'yi anlatalım. on beş m oldu. Eksi onu karşıya atıyorum. kırk beş oldu. M bulundu. M'yi üç bulduk arkadaşlar.
Evet, fx ax eksi dört, gx altı x artı b. Bizden verilen bir bilgide g f'in tersinde x işleminin sonucu iki x artı on üçmüş. Şuradan f'in tersini bulalım. F'in tersi x artı dört bölü a'dır. Tamam. Şimdi bunu yuvamıza yazıyorum. G fonksiyonunda x artı dört bölü a işleminin sonucu iki x artı on üçmüş. Şimdi ise arkadaşlar gx fonksiyonunda x yerine ne yazacağız? X artı dört bölü a yazacağız. Yazalım. altı çarpı x, yani x değil de x artı dört bölü a artı b. Bu gx fonksiyonundaki ifadenin sonucuydu. Eşitmiş iki x artı on üçe. Tamam, şurayı altıyı parantez içine dağıttığımız zaman altı x artı yirmi dört bölü a. Hatta bölü a'yı kesirli kesirli ayrı bir şekilde yazıyorum. Eşittir iki x artı on üç. Evet, burada duruyoruz. Şimdi bundan sonra diyeceğiz ki bundan sonra da x'in katsayısı olan iki, x'in katsayısı olan altı bölü a'ya eşit olmalı. altı bölü a iki olmalı ki buradan a'mız üç bulunur. Sonra sabitimiz de sabite eşit olmalı. Sabitimiz yirmi dört bölü a artı b. Bu sabitimiz on üç olmalı. A'mız üçtü. A'mız üç ise yirmi dört bölü üç sekiz. sekiz b daha on üç yapıyorsa b'ye beş gelir. Bizden A B çarpımı isteniyor. üç, beş, on beş bulacağız. Evet, F ve G fonksiyonları aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. N bir tam sayıdır. Evet, bir şeyler bir şeyler. Bakalım burada ne oldu? F fonksiyonunda F bileşke G'nin tersinde dokuz, G'nin tersinde dokuz işleminin sonucu bizden isteniyor. Peki biz burada bu işlemi nasıl yürütelim arkadaşlar? Şöyle gidebiliriz. G fonksiyonunun içini ve dışını yer değiştirdiğimizde G'nin tersinde F iki n artı bir işleminin sonucu bura gitti tabi, n'e eşitmiş. Biz buradan G'nin tersinde, evet burada ters oldu. Ters yaptık bunu. Buranın dokuz olması isteniyor. Şuranın dokuz olması için F iki n artı birin dokuz olduğu durumdaki n sayısını arıyoruz. F iki n artı bir dediğimiz adam da f fonksiyonunda n yerine ne yazacağız? iki n artı bir yazacağız. Eksi birin iki n artı birinci kuvveti çarpı n, yani iki n artı bir dokuz olmalı. Tabi e, buradaki eksi birin tam sayı tek, tek bir sayı burası. Tek sayı kuvvet burası eksi bir olur. N'nin tam sayı olduğunu söylüyor bize. Ve iki n artı bir işleminin sonucu dokuzmuş. Burayı düzenlediğimizde n'yi eksi beş bulacağız. Yani sonuçtaki n sayısı eksi beş bulundu.
Bunun anlamı f'in yuvası şu anda eksi beşe döndü. Ve tekrardan şimdi f fonksiyonunda eksi beşin sonucunu bulacağız. N yerine eksi beş yazdığımızda cevabımız eksi birin eksi beşinci kuvveti çarpı eksi beş bulunur. Yani eksi bir çarpı eksi beş, beş cevabı elde edilir. Bir daha özet geçelim. Ne yaptık? Arkadaşlar bizden f bileşke g'nin tersi de dokuz isteniyordu. Fonksiyonda yer değişikliği yaptığımız zaman g'nin tersinde şurada yuvamızı ve sonucu yer değiştiriyoruz. G'nin tersinde f iki n artı bir eşittir ne oldu? Bizim istediğimiz şey bu g'nin tersi fonksiyonunun yuvasının ne olmasını istiyoruz? dokuz olmasını istiyoruz. Yani f iki n artı bir var yuvada da. Yuvamızda da f iki n artı bir, o da ayrı bir fonksiyon. F iki n artı bir fonksiyonunun dokuz olması istendi öyleyse. Abi f iki n artı bir fonksiyonunda kendisine ait bir fonksiyonu var. O da burada. İşte bu fonksiyonda n yerine iki n artı bir yazıp sonucu dokuza eşitledik. Burada n sayısı eksi beş geldi. Bu n dediğimiz adam f'in yuvası oldu. Yani g'nin tersindeki dokuzun cevabı eksi beş bulundu. Bu da denklemi f eksi beşe dönüştürmüş oluyor. F eksi beşin sonucunu tekrardan yine f fonksiyonunda bulmamız gerekirdi. Bulduk. F ile G birebir ve örten fonksiyonlar olmak üzere f bileşke G'nin tersi. Evet. Peki şöyle yapalım. F bileşke G'nin tersinde x işleminin sonucu x eksi iki bölü dörtmüş. Peki burada yer değişikliği yapalım da f'in tersi bize söylendiği için ona sadık kalalım. Yer değişikliği yapıyorum. F'in tersinde x eksi iki bölü dört eşittir G'nin tersinde x oldu. Peki şimdi burada ise arkadaşlar f'in tersi birin sonucu bilindiği için biz f'in tersi birin altı olduğunu biliyoruz. O halde burayı ne yapalım? Burayı altı yapalım. bir yapalım, özür dilerim. Burayı bir yapacağız. Buranın bir olması için yani x eksi iki bölü dördün bir olması için x yerine altı yazmak gerekir. Bu ifadede x yerine altı yazdığımızda f'in tersinde bir eşittir y'nin tersinde altı oluyor. Öyle değil mi? Ve biz f'in tersinde birin sonucunun da yine altı olduğunu biliyoruz. Bu adamın sonucu altıymış. Bu da g'nin tersinde altıya eşit. Ters gitsin diye iç ve dışı yer değiştireceğiz ama fark etmiyor. Zaten ikisi de altı. Yani G altı da yine altı bulundu. Evet, f'in kalabalık bir şekilde içi verilmiş fof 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 isteniyor bizden. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuz, f'in fonksiyonu yuvasındaki adam Bakın ne olmuş? iki x eksi üç bölü x eksi dört aslında önce yer değiştirilmiş. Yani payda paya pay paydaya gelmiş. Aşağı yukarı gitmiş. Ve bir de arkadaşlar eksiyle çarpmışlar. Bir de önüne eksi koymuşlar. Yani demek oluyor ki f fonksiyonumuzun yuvası x iken x bölü bir tabi. Bu bir bölü x oluyor. Ters döndü. Bir de önüne eksi kondu. Yani fx'in aslında en temiz fonksiyonu, en sade hali buymuş. Peki fx fonksiyonu eksi bir bölü x iken f of, f of x'in sonucunu bulunuz. Önce bir ikiliyi bulalım. İkiliden yola çıkalım. Bunun sonucu ne gelecek? Bu işlem f fx demek. Fx'in sonucunu eksi bir bölü x bulmuştunuz. Şimdi tekrardan fonksiyonun x'lerini eksi bir bölü x yazacağım. Eksi bir bölü eksi bir bölü x. Buranın sonucu x gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar yani f of'un sonucunu x buldunuz. Birim fonksiyona döndü aslında. Çünkü yuvanın hangisi geldi? Yuvanın kendisi geldi. Her neyse bunu fark etmek zorunda değilsiniz. Ama ikilinin ikili f'ten bir x geldiğini anladık. O halde ikili f'i siliyorum. X yazacağım. Bileşke. Öteki ikili f'i de sildim. Buna da x yazdım. Sorumuz x bileşke x. X bileşke x'in sonucu da yine x olur. Tabi bu arada e, şuraları silelim ve bileşke fonksiyonun temel prensibini e, şunu söyleyelim. Mesela x bileşke x dedim. Bunun sonucu x dedim arkadaşlar. Değişik bir şey olsaydı, yani x bileşke iki x artı bir olsaydı bunun cevabı ne olacaktı? Evet, yine buraya iki x olduğu için iki x üç x diyelim de farklı olsun. üç x bileşke iki x artı bir. Yani buraları f ve g şeklinde değil de bu şekilde denklem şeklinde yazdığımız zaman ne yapacağız? Bunu, bunları anlayabildiniz mi acaba? Hiç ben bu tip bir soru çözmedim föy biterken ama e, burada bir tip, bu, bu konuda değinmiş olalım. Bunun anlamı şudur. Sağdaki adama soldaki x'in yerine yazarız. Yani üç çarpı iki x artı bir yazıyoruz. X yerine ne yazdık? Sağdaki adamı yazdınız. Cevabımız altı x artı üç gelir gibi. Yani nihayetinde az önce bulmuş olduğumuz x bileşke x'in sonucu da sağdaki x yerine x yazdığımızda x gelecek demektir. Yani e, x bileşke x'ten x kare gibi bir cevap e, düşünmeyin. Çarpma yapmıyoruz. Evet, şurada fgx'in fgx'in ne olduğu söyleniyor. Gx artı bir bölü iki gx eksi üç olduğu bize söylenmiş arkadaşlar. Yuvamızdaki gx yerine gx yerine x yazsak, bu adam yerine x yazsak tüm gx'lerin yerine x yazmak gerekir. Buradan fx fonksiyonunu x artı bir bölü iki x eksi üç buluruz. Çok güzel, hemen fx fonksiyonu ne oldu? Bulunmuş oldu.
Şimdi f'in tersi isteniyor. Kesirli ifadelerde ters almak üç x artı bir bölü iki x eksi bir buluruz. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Yukarıda x'in katsayısı, aşağıda sabit sayımız hem yer değiştiriyordu hem de işaret değiştiriyordu. Yani üç x artı bir bölü iki x eksi bir. Nerede var? E şıkkında var, değil mi? F, G, H, K tanımlı oldukları kümelerde birebir örten fonksiyonlardır. Peki bizden ne yapmış? Uzun bir fonksiyon verilmiş ve sadece arkadaşlar bakın F yer değiştirmiş ters olmuş. G yer değiştirmiş ters olmuş. H da aynısı, K da aynısı. Hem yer değiştirmişler hem tersler alınmış. Yani bu fonksiyonun tersi alınmış. Biz bu adamın her iki tarafın tersini alırsak eğer, mesela şöyle yapabilirsiniz. Öncelikle hiç müdahale etmiyorum. Yuvamızı ve sonucu yer değiştirelim. iki x eksi on bir eşittir x artı iki diyelim. Ve buraya da ters gelmiş oldu. Şimdi biz bu ters içeri dağıttığımızda tam istediğimiz şey doğacak. K, K'nın tersinin tersi K oldu. Bileşke H'nın tersi, bileşke G'nin tersinin tersi G oldu. Ve bileşke F'in tersi oldu. Yuvamız iki x eksi bir, bu on bir bizi bekliyor. Şimdi bu işlemde tabi ters içeri dağıldı. Ters gitti. Bu işlemde e, yuvanın eksi beş olması isteniyor değil mi? Eksi beş. Buranın eksi beş olması için x yerine üç yazmak gerekir. X yerine üç yazdığımızda sonucu da yazacağız. Bu da bize cevabı verecektir. Evet, K bir gerçek sayı olmak üzere G'nin tersi ve G fonksiyonunun tersidir falan filan. Evet, buralarda ne olmuş? Hemen şurada yer değişikliği yapalım arkadaşlar. G bileşke F eksi bir eşittir F sıfır. Doğru mu? Yuvamızı ve sonucu yer değiştirdim. Ters gitti böylelikle. F fonksiyonunda eksi bir, x yerine eksi bir yazıyoruz. Eksi bir artı k eşittir f sıfır. Şimdi x yerine sıfır yazıyoruz. K oldu. G fonksiyonunda eksi bir artı k, k'ya eşitmiş. Şimdi G fonksiyonunda x yerine k eksi bir artı k, yani k eksi bir yazıyorum. K eksi birin küpü artı k eksi bir eksi yedi eşittir k. Buradan biz K'yı bulmalıyız. Küpü açmayalım. Bekleyelim küpü açmak için arkadaşlar. Burada k'lar gitti. Eksi bir eksi yedi eksi sekiz karşıya atıyorum. sekiz oldu. O halde k eksi bir ifadesi küpü sekiz ise kendisi ikidir. Buradan da k'yı üç buluruz. K'mız üç bulunduğuna göre fx fonksiyonunu yazalım. Fx fonksiyonumuz x artı k idi. Yani x artı üç. Bizden ne isteniyor? F bir isteniyor. O halde x yerine bir yazacağız. bir üç daha dört sonucu bulunacak.
Evet, f gx fonksiyonu verildi. yirmi beş tane g bileşkesinin tersinde x bir bulunuz. Çocuklar dikkat ederseniz eğer burada g'nin tersini aldığımızda yine aynısı gelecek. Çapraz ve işaret değiştiriyoruz. G eksi beş yani g'nin tersiyle kendisi aynı. Bu durumda istediğimiz g'nin yerine g'nin tersi yazabiliriz. G'nin tersini yazdığınızda mesela şuraya yazın. Kendisi ve tersinin bileşkesi ne oluyordu? Ölüyordu. Bir, bir etkisi oluyordu yani. İkili ikili tüm g'ler etkisizleşiyorsa bir tane g kalır geriye. O da ister g yazın ister g'nin tersi yazın. Çünkü ikisi de birbirine eşit zaten. Bu durumda g fonksiyonu x birin işleminin sonucu bize sorulmuş anlamına geliyor soru. X yerine eksi bir yazıyoruz denklemde. Eksi altı bölü eksi altı bir olur. Evet, uygun koşullarda tanımlı f fonksiyonu için tersi kendisine eşitmiş. Tamam. Buna göre f fonksiyonu hangileri doğru olabilir? Hangileri doğru olabilir? Tersi kendisine eşit olan fonksiyonlar kim olabilir yani? Birim fonksiyon olabilir mi arkadaşlar? Fx x olsa tersi kendisine eşit midir? Y eşit x desek evet eşittir. Doğru. Olabilir yani. bir bölü x fonksiyonu tersi kendisine eşit midir arkadaşlar? bir bölü x fonksiyonunu alalım. bir bölü x fonksiyonunun tersini bulalım. Y eşit bir bölü x diyorum. X yalnız kaldığında bir bölü y bulunuyor. Evet, bir bölü y fx'in tersi olacaktır. Yani burada da y yerine x yazıyoruz tabi, unutmayalım. Evet, başlangıçtakinin aynısı geldi. Oldu yani. Üçüncü fonksiyon kesir. Kesirin tersini alalım. Çapraz yer ve işaret değiştiriyorduk arkadaşlar. Öyle değil mi? Şurada katsayımız ve sabitimiz. Eksi iki x'in önüne gitti, iki oldu. Ve x'in önündeki iki aşağı eksi iki diye geldi. Bu da f'in tersidir ki aynısı oldu. O halde bu öncüllerin üçü de doğru olabilir. Peki burada ödev kısmını da bitirdik arkadaşlar. Sanırım bu da fonksiyonun son föyüydü. İstek olursa ve vakit bulabilirsem bir tekrar videosu belki çekebilirim arkadaşlar. Çekemezsem de polinomlar videosunda görüşmek üzere.